Muharrem İnce'nin memleket sevgisi hiçbir makam, koltuk Muharrem İnce'nin memleket sevgisinin üstünde değildir. Doğruları söylüyorum. İlkeli siyaset yapıyorum. Uyarma görevimi söylüyorum. Ben bu ülkenin televizyonlarında, meydanlarında, salonlarında bu memleketin bu kafayla giderse dolar 10 lira olacak dediğimde bana güldüler. Bu memleketin en büyük beka problemi depremdir dediğimde artık Biden dediler. Uyardım toplumu. Bu ülkenin en büyük sorunu şu anda gelecek sorunu, iki büyük sorun var kapımızda. Ece Hanım, iki büyük sorun. Bir, su problemi kapıda. İki, deprem yine kapıda. İki büyük problem. 10 yıl içinde de enerji krizi. Füzyon teknolojisini çözemezsek, bunu çözemezsek enerji krizi. Ben bu ülkede bilime inanmış, bu konuda kafa yoran, uzman ekiplerle çalışan, yani ben bunları söylediğimde müneccimlerle, falcılarla mı konuşuyorum ben? Hayır, Muharrem İnce'nin kadrosu kim? İşte kadrom bunlar. Yani işini bilen insanlarla görev yapıyorum.